Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda yolculuğumuz Samsun'dan Kayseri olacak arkadaşlar. Yolculuk konumuzda yeni güncelleme geldi. Uzun süredir beklediğimiz yeni otogarlar geldi arkadaşlar. Baya baya bekledik. 2 aydan fazladır yeni otogar güncellemesi, Türkiye'ye ait yeni otogar güncellemesi gelmemişti arkadaşlar ve sonunda 3 otogar güncellemesi geldi. Onları şimdi bu yolculuğumuzda inceleyeceğiz arkadaşlar. Son bir yolcumuz kaldı, o da binsin Tombiş'tayım. 47 yolcumuz var, gayet güzel. Hemen kapıları kapatalım. Kapandı. Aracımızı çalıştıralım. Hızlı bir şekilde yola çıkalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bana destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle Samsun otogarından çıkalım. En son güncellemede Samsun, Kayseri ve Mersin otogarları gelmişti arkadaşlar. 2,5 ay önce geldi ve Türkiye otogarlarına güncelleme gelmedi. 2,5 aydır güncelleme gelmedi. Çok güzel güncellemeler geldi. Tamirhanedir, diğer ülke güncellemeleridir. Bunlar güzel ayrıntılar ama arkadaşlar Türkiye otogarları gelmemişti. Hatta ben geçtiğimiz videoda bu otogarlarla ilgili söylemiştim çok yakında gelecek diye ve sonunda geldi arkadaşlar. Denizli, Erzurum ve Malatya otogarı şu anda oyuna eklendi arkadaşlar. Onlara da bir çoklu sefer olarak yaparım. Üçüne bir çoklu sefer olarak diğer videoda onun da çekimini yaparım arkadaşlar. Onların incelemesini de yaparım. Bir de yağmur detayları falan, onlarda bir güncelleme gelmiş. Yağmur sesinde falan herhalde, yağmur sesi grafiklerinde falan bir değişiklik olacak arkadaşlar. Güzel güncelleme geliyor üst üste. Bazı hata düzeltmeleri de yapılmış. Çok güzel. Güncellemeler güzel geliyor arkadaşlar ve ben demiştim, Türkiye ile ilgili biraz güncellemeleri aksatıyorlar. Diğer ülkelere biraz olanak sağlıyorlar. Yani onlara yönelik güncellemeler yapıyor demiştim arkadaşlar ve bugün bu güncellemede full bizim için çalışmışlar. Türkiye otogarları için çalışmışlar. Gayet de güzel. Multimedya merkezine nasıl ulaşırız? Yolcu bekle, hemen açacağım. Şurada bir otogarlar gelmiş. Seviniyoruz. Hava da bu arada baya baya bozdu. Karıştı. Kar mı yağacak?
Biz bir ikram yapalım da şu klimayı falan her şeyi açalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yolcuları memnun. Oo, %100, her şey %100.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Çok güzel. Hava karışmışken arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Afiyet olsun.
Bu arada bu havaalanı falan mı var burada? Oo, buna kadar düşünmüşler oyunda. Daha yeni görüyorum arkadaşlar. Nerede ne diyordum? Kar. Kar modunu bekliyorum arkadaşlar oyuna. Ben hatta kanalımda geçtiğimiz videoda bir kar moduyla ilgili bir video yapmıştım. Ona da güzel bir ilginiz var arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum ilginizden dolayı. Ben burayı hızlı geçit zannediyordum arkadaşlar ama durmak zorundaymışız. Önceden güzeldi, hemen hızlı bir şekilde geçiyorduk. O iyiydi. Kar modu şu anda yok. Yağmurla ilgili güncellemeyi görünce bir umutlanmadım değil. Hani kar yağışı falan gelir mi diye bir umutlanmadım değil arkadaşlar. İnşallah ilerleyen güncellemelerde bir kar yağışı modu eklenir de bir kar yağışı eşliğinde yolculuklarımızı yaparız. Ama grafikler falan, sistem gereksinimleri falan baya baya artar arkadaşlar. Kar yağışı modu da gelirse. Gayet güzel bir yolculuğumuz oluyor. Bana da yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlar, güncellemeler geldikçe buradan o arkadaşlarımız da kendilerini biliyor. Onlara da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni oyunlar da geliyor. Bu arada hava da açtı. Bir bozuluyor, bir açılıyor, bir yağmur falan. Güzel. O zaman bir ikram daha yaptık.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yolcular aramız çok iyi.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Stranded Deep, Scania Truck Driving Simulator ve ETS 2 videolarını çekeceğim arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Hatta çektim, atacağım daha doğrusu kanala. Ben toplulukta yapmıştım, bir paylaşmıştım. Bu 3 oyun serisi gelecek diye ve yavaş yavaş onların serisini paylaşmaya başlayacağım arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Kanalımızda beklemede kalın diyorum. Güzel şeyler olacak ilerleyen zamanlarda.
Sağa dönün.
Futbol sever, futbolla ilgili videolar, oyunlar seven arkadaşlar da beklemede kalsın. Futbolla ilgili de güzel videolar gelecek. Hemen paylaşıyorum arkadaşlar. Bazen video atamıyorum. O esnalarda bu çekimleri yaptığım için o arada video paylaşmıyorum ama dolu dolu geliyoruz arkadaşlar. Kanalımız baya baya iyi gidiyor şu anda. İzlenmeler falan. Hepinize tekrardan buradan teşekkür ediyorum. Bana abone olan, destek veren, beğenen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız diyorum.
Kayseri'ye de geldik. Otogara da az bir şey kaldı. Az bir şey değil. Hatta geldik otogara karşımızda. Hemen şuradan. Oo, fren tutmuyor vallahi.
Varış noktasına ulaştınız.
Allah. Aha. Geçmiş olsun. Frene niye basamadım ben onu anlamadım. Neyse olsun, güzel güzel. Yolculuk güzel geçti. Hemen şurada. Artık öğrendim tek hamlede girmeyi. Şuraya girerim artık. Hadi bakayım. Hop. Oo, çok güzel.
Sayın konuklarımız, sizler de yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Aracınızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı
Hoşça kalın arkadaşlar.